Yine evden kovuldun değil mi?
Evet.
Ne olacak senin bu durumun ya? Ne, yalan mı? Yangında ilk atılacak eski mobilya mısın, evin reisi misin anlamadım ben ya maşallah.
Kubilay. Nasıl hastanedeyiz? Ben senin ağzını burnunu kırayım. Ve şurada bir odaya yatıralım, olur mu?
Bugün çok iyi.
Evet. İyi. Çok şükür. Sen niye buradasın? Gitmedin.
Evde ne yapıyorum ki? Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Komutanım ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aslanım var ya vallahi benim böyle kız kardeşim gibi olmuş ha. Her ne kadar iş bitmiş olsa da merak ediyorum yani.
Bana bak. O mevzuya kafanı yorma sen. İşe geri döneceksin. Tamam. Yani hem Aslı yalnız kalmaz. Can yoldaşı olmaya devam edersin ona. Ücreti de düşünme. Ben halledeceğim onu, ben vereceğim.
Ücreti sen mi halledeceksin? Tabii tabii.
Ne oldu lan, beğenemedin mi?
Ya senin ta askerlikten bana yüz yetmiş altı T L borcun var ya.
Yapma ya.
Evet. Affedersin de komutanım sen önce yüz yetmiş altı T L borcunu ver yani.
yüz yetmiş altı.
Evet.
Hmm. Yoktur lan.
Vallahi var yüz yetmiş altı.
Bana bak. İki çay kap gel.
Kahvaltınızı birazdan vereceğim. Geceniz nasıl geçti?
Daha iyi geçti, teşekkürler. Kahvaltı iki kişilik olabilir mi?
Tabii.
Çiçekler çok güzelmiş.
Bana bak. Bir an önce iyileş artık. Ben bu hastane işlerinden acayip sıkıldım.
Sen bütün gece burada mıydın? Duymadım hiçbir şey.
Evden kovuldum da.
Neden?
Anlatırım sonra. Uzun hikaye. Ben gideyim şimdi. Akşam gene gelirim, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.